Merhaba arkadaşlar, ikinci dereceden denklemlere devam ediyoruz. Bu videoda ikinci dereceden denklemlerle ilgili e, soru çeşitlerini, soru kalıplarını görmeye çalışacağız. Soru çözümü yapacağız. E, hemen örneğimizle başlayalım. E, birinci örneğimizle başlayalım. Örneğimiz şöyle olsun. X artı üç bölü e, x artı bir, x artı bir artı x bölü x artı iki eşittir x artı bir bölü x eksi bir artı iki bölü x artı bir denkleminin çözüm kümesi nedir diye soruyor bize. Denkleminin çözüm kümesini arıyoruz. Peki şimdi hatırlayalım. Denklemin çözüm kümesini bulurken biz nelere dikkat etmeliydik? Onları bir e, hemen aklımıza getirelim arkadaşlar. Onları bir düşünelim. Ona göre de çözümümüze ulaşalım. Şimdi elimizde ne var bizim? E, kesirli ifade var. E, kesirli ifadede biz ne yapmalıyız? Şu e, yani direkt payda eşitlemeye geçmeden önce paydası aynı olanlar var değil mi? Bunları bir bir araya getirsek e, daha iyi olur herhalde. E, o zaman şu ne yapalım? X artı üç bölü x artı biri eşittirin öbür tarafına, yani şunun yanına gönderelim arkadaşlar. Burada kim kalsın? Sadece x bölü x bölü x artı iki eşittir. Şu da duruyor. X artı bir bölü x artı bir bölü x eksi bir duruyor. Artı iki bölü x artı bir duruyor. Eksi x artı üç bölü x artı bir oldu. Şimdi şu ikisini paydaları aynı olduğu için yapacak olursak arkadaşlar ortak paydada birleştiriyorum. Şimdi buraya dikkat edin. Ortak paydaya birleştirirken şurada eksimiz vardı. O eksi buraya ne oldu? Dağıldı değil mi? Şöyle olacak. Dolayısıyla burası ne olur artık? X bölü x artı iki eşittir x artı bir bölü x eksi bir artı diyelim artı. Şu işlemi yaparsanız ne gelecek? Eksi x eksi bir gelecek. Bölü x artı bir oldu arkadaşlar. Doğru mudur? Dolayısıyla bakın şurası, şurayı da eksi parantezine alırsam x artı bir olur. X artı birler gider. Burada ne kaldı? Şuranın sonucu ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi bir olmuş oldu. Buradan sonra tekrar işlemleri devam ettirelim. Ee, x bölü x artı iki eşittir x artı bir bölü x eksi bir eksi bir kaldı. Hemen payda eşitliyorum. Yani bunun da paydası birdi. X eksi bir ile genişletelim. Şuradan devam ediyorum. X bölü x artı iki eşittir x artı bir, ortak payda da yazıyorum. Eksi x artı bir oldu. Dikkat edin şu eksiyi şuna dağıtarak yazdım. Bölü. Burası ne oldu? X eksi bir oldu arkadaşlar. Şimdi bir adım daha götürüyorum. X artı iki eşittir. Şuradan x'ler gitti. Şurada ne kaldı? iki bölü iki bölü x eksi bir kalmış oldu. iki bölü x eksi bir kaldı. Buradan sonra ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. İçler dışlar. Şöyle devam edeyim. Sığdırabilelim.
X ile x eksi biri çarparsam ne olur? X kare eksi x eşittir. E, iki ile x artı ikiyi çarpacağım. iki x artı dört olur. iki x artı dördü bu tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Buradan e, x kare eksi iki x bu tarafa eksi diye geldi. Eksi üç x oldu. Eksi dört eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi <clears throat> çarpanlarını ayırabiliyorsam çarpanlarını ayıracaktım. Eksi dörde artı bir dersem bakın çarpanlarını ayrıldı. Buradan köklerimiz yazarken karşılıklı yazıp sıfıra eşitleyeceğim. X eksi dört eşittir sıfırdan x eşittir dört. X artı bir eşittir sıfırdan x eşittir eksi bir oldu. Arkadaşlar köklerim normalde dörde eksi bir. Ancak şöyle denklemime tekrar geri gidiyorum ve diyorum ki x yerine dört yazabilir miyim? Şöyle bir kontrol edeyim. Neden kontrol etme gereği duyuyorum? Kesirli ifade, rasyonel ifadede payda ne olamazdı? Payda sıfır olamaz değil mi? Yani biz iki bölü sıfır gibi bir ifadeyi sevmiyoruz. Tanımsız bir ifade. Dolayısıyla x yerine siz ne yazamazsınız? Bakın x yerine eksi bir alamazsınız. Çünkü paydayı sıfır yapar arkadaşlar. dört yazarsanız problem var mı? Yok. Dolayısıyla çözüm kümeniz sadece ne olmuş olur? dört olmuş olur. Buna dikkat ediyorum e, dedim ve bir sonraki örneğime geçtim. <clears throat> Diğer bir örneğim şöyle. Örnek diyelim. X eksi kök içerisinde x artı bir eşittir beş şeklinde verilmiş ve diyor ki denkleminin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Denklemin çözüm kümesi nedir? Ee, bunu da çözmeden önce şunu bir çizelim arkadaşlar. Şuradan şurayı bölelim. Şimdi çözüm kümesini arıyoruz. Çözüm kümesine bakalım ne diyeceğiz? Burada direkt çarpanlarını falan ayıramıyorum değil mi? Ne var benim gözüme çarpan? Köklü ifade var. Bu köklü ifadeden kurtulmam lazım. O zaman şöyle mi yapalım? Yani beşi bu tarafa göndereyim. Köklü ifadeyi bu tarafa göndersem. Şöyle olur mu arkadaşlar? X eksi beş eşittir kök içerisinde x artı bir olur değil mi? Bu eksiydi, bu tarafa artı geçti. Bu da bu tarafa eksi olarak geçti. Şimdi kökten kurtulmak için ne yapmam gerekiyor? Kökten kurtulmak için eşittirin her iki tarafının nesini alacağım? Karesini alacağım. Alalım arkadaşlar karesini. Ne olur? Birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı yirmi beş eşittir. Kare ile karekök gitti. X artı bir kaldı. Şimdi x artı biri eşittirin soluna alıyorum. X kare eksi Eksi on x burada var. bir x de buradan geldi. Eksi on bir x oldu. yirmi beş bir çıkardık. E, artı yirmi dört oldu. Eşittir sıfır. Dedik ki çarpanlarını ayırabiliyorsak ayıracağız. Çarpanlarını ayırabiliyorsak x, x desem deniyorum şimdi. sekize üç desem toplayınca on bir veriyor ama eksi on bir vermesi için şöyle yazdım. Bakın buradan da x eşittir ne gelir arkadaşlar? Karşılıklı yazınca x eksi sekizi sıfıra eşitlerseniz x eşittir sekiz. Bunu sıfıra eşitlerseniz x eşittir ne gelir? üç gelir. Şimdi <clears throat> bizim elimizde köklü ifade var arkadaşlar. Köklü ifade varsa, mutlak değer varsa ve bunların dışında da x'li terim varsa ne yapıyorum arkadaşlar? Bulduğum kökleri yerine yazıp sağlatmaya çalışıyorum. Ee, mesela işte x yerine sekiz yazarsanız, x yerine sekiz yazalım. Bakın ne olur? sekiz eksi, denklemde x yerine sekiz yazıyorum. sekiz eksi kök içerisinde dokuz eşittir beş midir? Kontrol ediyorum. Buradan kök dokuz, üç demek, sekiz eksi üç, beş olur. Sağladı yani, değil mi? Ee, çözüm kümesine sekizi alıyorum. Peki üçü deneyelim arkadaşlar. X yerine üç yazdık. üç eksi kök dört eşittir beş midir arkadaşlar? Bakın bir. üç eksi iki eşittir beş demiş. Yani bir eşittir beş olmadığı için bir eşit değildir beş olduğunda. Yani üç ne yapmıyor arkadaşlar? Denklemi sağlamıyor. Dolayısıyla çözüm kümesi sadece ne olacak burada? sekiz olacak. Buna dikkat ediyorum. Bir de arkadaşlar bu e, yine soru kalıplarından e, bahsedelim. Yani şöyle not olarak söyleyelim bunu. İşte notumuz şöyle olsun. Mesela e, x kare eksi, özür dilerim, x üzeri dört, x üzeri dört eksi iki x kare eksi üç eşittir sıfır şeklindeki ifade. Bakın biz normalde konumuz dördü, ikinci dereceden denklemler. Dördüncü dereceden denklemle işim yok. Ancak bu ifadeyi ben ne yapabilirim? İkinci dereceden denkleme dönüştürebilirim, değil mi? İkinci dereceden denkleme dönüştürülebilen denklemler şeklinde de geçer bu. Yani siz eğer gelip x kareye t derseniz, burası ne olacak bakın? T'nin karesi eksi iki t eksi üç şeklinde e, olur. E, şunu bir saniye. Evet, ne dedik? T kare eksi iki t eksi üç eşittir sıfır şeklinde olur dedik. Yani ne yapmış oldum? Bakın bunu ikinci dereceden denkleme çevirmiş oldum. Şimdi bunu ne yapıyorum? Tek tek çözüyorum arkadaşlar. Çarpanlarını ayırırsam bu t eksi üç çarpı t artı bir şeklinde olur. Buradan t eşittir üç ve t eşittir eksi bir deyip çözüm kümesini bunu almıyorum. Ne yapıyorum?
ben çözüm kümesini x olarak bulmam lazım. Burada kime x demiştik? T demiştik. X kare eşittir üç dersem x eşittir artı eksi kök üç ve x kare eşittir eksi bir olamayacağından buradan kök gelmez arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. E, bu tarz ifadelere. Yine karşımıza bununla ilgili ne gelebilir? İşte e, dört üzeri x mesela eksi on bir iki üzeri x artı yirmi dört eşittir sıfır şeklinde. Mesela böyle de bir ifade olabilir. Burada da yine kime x diyeceksiniz arkadaşlar? Kime t diyeceksiniz ya da kime a diyeceksiniz. Burada iki üzeri x'e, iki üzeri x'e a derseniz bakın bunu da ikinci dereceden denkleme dönüştürebilirim. dört üzeri x yerine a'nın karesi eksi on bir a artı yirmi dört eşittir sıfır şeklinde ne yapabiliyorum? Yazabilirim. İfadeyi bu şekilde ikinci dereceden denkleme indirgeyebiliyorum. Bir diğer soru kalıbım şöyle olsun arkadaşlar. X eksi bir çarpı x eksi bir çarpı x artı bir. Ondan sonra çarpı x eksi iki eşittir x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi üç ifadesinin çözüm kümesi nedir diye soruyor bize. Çözüm kümesi nedir diye soruluyor. Burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Şöyle bir soruyu bir önce bir inceleyelim bakın. Şimdi şurada gözümüze çarpan bir şey var. Evet, bunların her biri çarpım durumunda, doğru. Çarpım durumunda. Bakın şurada ortak olan bir çarpan var. X eksi iki, x eksi iki. Şimdi genelde arkadaşlar çözümü yaparken öğrenci arkadaşlar hemen ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki işte şu x eksi iki ile şu x eksi ikiyi hemen bir sadeleştirelim. Şimdi evet sadeleştirebilirsiniz. Ancak Ancak bu x eksi iki ile x eksi ikiyi sadeleştirirseniz bakın siz denklemde komple bütün denklemde x yerine iki yazdığınız zaman burası sıfır olur değil mi? Burası da sıfır olmaz mı? Yani sıfır eşittir sıfır çıkmaz mı? Yani denklemi sağlamaz mı? Dolayısıyla sadeleştiriyorsun ama diyorsun ki çözüm kümesinin içerisinde köklerden bir tanesi iki olarak alacağım ve böyle sadeleştireceğim. Yani bu ikiyi buradan gelen kökü kaybetmemek için diyorum ki çözüm kümesinde iki olmalı. Onu yazdım ve şimdi artık normal çözüme bakıyorum. Yani şu ikisinin çarpımını yaparsanız ne gelir? X kare eksi bir gelir. iki kare farkı olduğu için. Şu ikisini çarparsanız arkadaşlar x kare eksi x eksi altı şeklinde ifade gelecek. Bakın buradan da x kareler birbirini götürüyor. Ee, x'i bu tarafa biri bu tarafa atarsam x eşittir ne olur? Eksi beş olur. Yani çözüm kümesi artık bir de kim var? iki ve eksi beş bizim çözüm kümemiz olur. Dikkat ediyorum. Başka bir soru tipim.
Mutlak değerli e, sorular var arkadaşlar. Mutlak değerli sorular olursa bunları nasıl çözüyoruz? Mesela x kare eksi mutlak x eksi altı eşittir sıfır şeklindeki e, sorular. Şimdi burada e, birkaç farklı yolum var aslında çözüm metodu olarak ama ben şu yolu tercih ediyorum. Mutlak değerin kritik noktasını bulacaksınız. E, kritik nokta, kritik noktayı bul. Noktaya göre göre çözüm yapalım diyelim. Kritik noktaya göre çözüm yapalım. Peki kritik nokta demek ne demekti? Yani mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer de değil mi? Mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer kim burada? Sıfır değeridir. O zaman biz sıfıra göre işaret belirleme tablosu yapalım. Şöyle sıfıra göre tablomuzu bulalım ve denklemimizi buna göre çözelim arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Bu, bu bir sayı doğrusu. Sayı doğrusu ve sıfır şurada. Sıfırdan büyük, x'ler sıfırdan büyük olursa bu dışarıya mutlak değerden dışarıya nasıl çıkacaktı hatırlar mısınız? Mutlak değerden dışarıya pozitif olarak yani olduğu gibi çıkacaktı değil mi? Sıfırdan büyük olursa. O zaman denklem şu mu olur? X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır olur. Buradan çarpanlarını ayırabilirim. Eksi üçe artı iki dersem kökler ne gelir arkadaşlar? Kökleriniz ne gelecek? X eşittir üç ve x eşittir eksi iki gelecek. Yalnız siz x'i ne kabul etmiştiniz? Sıfırdan büyük kabul etmiştiniz. Dolayısıyla buradan bunu alamazsınız. Buradan gelecek olan kökünüz sadece ne olur? üç olur arkadaşlar. Geliyorum şimdi buraya. X'ler sıfırdan küçük olursa, sıfırdan küçük olursa mutlak değerli ifade dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacaktı. E başında bir eksi daha var. Demek ki denklemimiz ne olacak? X kare artı x eksi altı eşittir sıfır olacak. Burayı da yine artı üçe eksi iki şeklinde çarpanlarını ayırırsam x eşittir eksi üç ve x eşittir iki gelir. Peki siz ne kabul etmiştiniz x'leri? Sıfırdan küçük kabul etmiştiniz. Dolayısıyla ikiyi alamazsınız. Denklemimizin çözüm kümesindeki eleman eksi üç olmalı. Yani arkadaşlar çözüm kümesi eşittir diyorum. Nedir? Eksi üç virgül üç şeklinde ne yapıyoruz? Mutlak değerli ifadeleri çözebiliyoruz. Buna dikkat edelim. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.